Yapay zeka teknolojisindeki son gelişmeler hayal gücümüzün sınırlarını zorlamaya ve yaratıcılığımızı yeni boyutlara taşımaya devam ediyor. OpenAI tarafından geliştirilen Sora bu evrimin canlı bir örneği olarak karşımıza çıkıyor. Metin tabanlı talimatlar alıp bunları gerçekçi ve etkileyici videolara dönüştürebilen bu devrim niteliğindeki model, sanatın ve iletişimin geleceğine dair heyecan verici pencere açacak gibi görünüyor. Merhaba arkadaşlar, İsmail Akar ben. Bu videomuzda OpenAI tarafından akıllara durgunluk veren ve yeni tanıtılan metinden video oluşturma yapay zeka modeli olan Sora'yı inceliyoruz. Hadi başlayalım. Şu anda Sora'ya kırmızı takım uzmanları, görsel sanatçılar, tasarımcılar ve film yapımcıları belirli riskleri değerlendirmek ve model hakkında geri bildirim vermek üzere erişim sağlamış durumdalar. Kırmızı takım uzmanları yanlış bilgilendirme, nefret içerikli materyaller ve ön yargı gibi alanlarda uzmanlaşmış kişilerdir. Bu uzmanlar Sora modelinin potansiyel zararları veya riskleri konusunda düşmanca testler yaparak çalışırlar. Bu süreç modelin güvenliğini arttırmak ve yanlış kullanımları önlemek amacıyla tasarlanmıştır. Kırmızı takım uzmanları Sora'nın ve benzeri yapay zeka teknolojilerinin toplum üzerinde olumlu bir etki yaratmasını sağlamak için kritik de bir rol oynar. Peki Sora nedir? Sora bugün A I tarafından tanıtılan metin tabanlı talimatlarla bir dakikaya kadar video üretebilen bir yapay zeka modelidir. Video kalitesini ve kullanıcının isteğine uygunluğunu koruyarak görsel kaliteyi maksimize etme yeteneğine sahiptir. Sora şu anda biraz önce bahsettiğim gibi kırmızı takım uzmanlarına, belli başlı sanatçılara ve film yapım uzmanlarına açılmış durumda. Henüz son kullanıcı olan bizlere sunulmadı. Önümüzdeki günlerde herhangi bir aksilik çıkmazsa sunulacaktır diye düşünüyorum. Şimdi de Sora teknolojisine ve neler yapabileceklerine bakalım. Sora başlangıçta statik gürültüye benzeyen bir video ile başlayıp birçok adımda gürültüyü kademeli olarak azaltarak video oluşturan bir difüzyon modelidir. Bu model bir konunun bir süre görüntü dışında kalsa bile aynı kalmasını sağlayacak şekilde birden fazla kareye önceden bakma yeteneğini sağlayarak videoları tamamen üretmek için veya mevcut videoları uzatmak için kullanılabilir. Ve aynı zamanda Sora, Transformer mimarisi kullanarak G P T modelleri gibi üstün ölçekleme performansı sunar. Sora birden fazla karakteri içeren belirli hareket türleri ve arka planın doğru ayrıntıları ile kompleks sahneler oluşturabilir. Ayrıca bu model metin talimatlarını doğru bir şekilde yorumlayabilir ve canlı karakterler oluşturabilir. Ve tek bir üretilen videoda karakterlerin ve görsel tarzın doğru bir şekilde devam etmesini sağlayarak birden fazla çekim oluşturabilir. İnanılmaz değil mi? Peki nerelerde ne amaçla kullanılabilir, şimdi de ona bakalım. Sora yapay zeka modeli içerisinde kullanıcılar bir video konsepti geliştirebilir, karakterler, mekan veya ayarlamalar tanımlayabilir ve hatta video için özel efektler ve kamera teknikleri belirleyebilir. Sora film ve animasyon yapımında, eğitim ve eğitici içerik üretiminde, reklamcılık ve pazarlamada, oyun geliştirmede ve sosyal medya içerik üretimi gibi amaçlarla kullanılabilir. Peki video oluşturmak için hangi bilgiler gerekiyor? Öncelikle oluşturulacak sahnenin ya da hikayenin bilgisi gerekiyor. Yani Sora'yı etkili bir şekilde kullanabilmeniz için detaylı ve açık metin talimatları sağlamak gerekli. Bu genel konsept diyalog, senaryo, karakter tasviri, mekan, görsel efektler, aydınlatma bilgisi gibi unsurları içerebilir. Sora bu talimatları alarak gerçekçi ve yüksek kaliteli videolar üretebilir. Bunu kolaylıkla ChatGPT'den ya da şu anda Sora üzerinden oluşturabilirsiniz. Daha sonrasında Sora'nın başarılı bir şekilde kullanılabilmesi için belirli teknik bilgiler vermeniz gerekiyor. Bunlara bakacak olursak öncelikle videonun piksel cinsinden çözünürlük bilgisini vermeniz gerekiyor. Bu oluşturulacak videonun görsel kalitesinin temelini oluşturur. Örneğin Full H D için bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel veya dört K için üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış piksel gibi spesifik bir çözünürlük belirtilmelidir. Yüksek çözünürlük daha net ve detaylı görüntüler sunarken daha fazla işlem gücü ve depolama alanı gerektirir. Diğer bir gereksinim ise kare hızı yani F P S'tir. Video akıcılığını belirleyen bir diğer önemli faktör kare hızıdır. Genellikle saniyede yirmi dört, otuz veya altmış kare olarak belirlenir. Yüksek kare hızı daha pürüzsüz hareket sağlar ancak daha fazla veri ve işlem gücü gerektirir. Sonrasında bit hızı geliyor. Video kalitesini doğrudan etkileyen bit hızı saniyede kodlanan veri miktarını ifade eder. Yüksek bit hızı daha iyi görüntü kalitesini sunarken dosya boyutunu yine arttırır. Ardından kodek bilgisi vermemiz gerekiyor. Video sıkıştırma ve çözme algoritması olan kodek, verimlilik ve kalite arasında denge kurar. Popüler kodekler arasında H iki yüz altmış dört, H iki yüz altmış beş ve V P dokuz bulunur. Daha sonra renk derinliği bilgisi vermemiz gerekiyor. Videonun renk kanallarını temsil etmek için kullanılan bit sayısı, renk doğruluğu ve gradyanlar için kritik öneme sahiptir. Yaygın seçenekler arasında sekiz bit, on bit veya on iki bit renk derinliği yer alır. Bunun ardından ses kalitesi bilgisi geliyor. Yüksek kaliteli ses çıkışı için örnekleme hızı, bit derinliği ve bit hızı gibi ses parametreleri de önemlidir. Daha yüksek örnekleme hızları ve bit derinlikleri daha iyi ses sadakatini sunar. Ve son olarak en boy oranı geliyor. Video çerçevesinin genişliği ile yüksekliği arasındaki orantısal ilişki içeriğe ve oynatma platformuna uygun olmalıdır. Sonuç olarak Sora, yapay zeka alanında önemli bir atılım olarak hayatımıza şimdi girdi. OpenAI, Sora'nın gelişimini gerçek dünya kullanımından öğrenme ve zamanla giderek daha güvenli A I sistemleri oluşturma yaklaşımının bir parçası olarak görüyor. Sora'nın sunduğu olanaklar gelecekteki A I teknolojilerinin sınırlarını genişletmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Bu konuyla ilgili sorunuz olursa videonun yorumlarını yazmayı unutmayın. Umarım bu içeriği beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Wow. At this moment, you're seeing the world for what it really is. Chaos, atoms bouncing off one another.
Hey, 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 hey. Wow! You thought you were in paradise, 'cause I'm a cool, cool breeze. <laughs> You thought you were blinded by the bright lights, but <laughs> it was just me.
And I'm on a roll. They wanna shake things up, but we got it under control. Yeah. They thought I was all shook up, but I got it. Yeah, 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 yeah. And I'm on a roll. Yeah, yeah, yeah. I'm in control. Yeah, yeah, yeah. And I'm on a roll. Yeah, yeah, yeah. I'm on a roll. Yeah, yeah, yeah. You thought it was a sonic boom, 'cause I have the loudest style in the room. You thought you were in paradise, and you know what? You just might be. They wanna shake things up, but we got it under control. Yeah. They thought I was all shook up, but I got it. Hey, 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 hey. They wanna shake things up, but we got it under control. Yeah. They thought I was all shook up, but I got it. Yeah, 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 yeah. And I'm on a roll. Yeah, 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 I'm in control. Yeah, yeah, yeah. And I'm on a roll. Yeah, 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 I'm on a roll. Yeah, yeah, yeah. And I'm on a roll. Yeah, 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 I'm in control. Yeah, yeah, yeah. And I'm on a roll. Yeah, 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 I'm on a roll. Yeah, yeah, yeah. And I'm on a roll. And I'm on a roll.